Az önce paylaştık. Türk futbolunda bir bahis depremi yaşandı. TFF Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu profesyonel liglerde görev alan 571 hakemden 371'inin bahis hesabının olduğunu, 152'sinin de aktif şekilde bahis oynadığını açıkladı. Bu önemli açıklamalarını Türkiye Gazetesi yazarı Sayın Tahir Kum'la konuşacağız. Merhabalar Tahir Bey, hoş geldiniz gün ortasına.
Merhabalar Gülden Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Nasılsınız?
Sağ olunuz. Ve şunu da ekledi Sayın Hacıosmanoğlu, maçları bahis oynayan bu hakemlere mi emanet edeceğiz biz dedi. Hemen sözü size bırakayım. Ne ifade ediyor bu?
Yani aslında evet, şöyle, bu aslında benim için yeni olmadı. Hatta benim bu konuda birkaç yayınım da oldu Gülden Hanım. Hem TGRT Haber'de hem farklı ortamlarda. Türkiye Futbol Federasyonu yaklaşık 2 ay önce bununla ilgili futbol ailesindeki 3700 küsur kişiyle ilgili savcılık nezdinde bir talepte bulundu. Bu savcılık aracılığıyla bahis firmalarından, bahis bayilerinden, hani biliyorsunuz ülkemizde 6-7 tane yasal bahis şirketi var. Bu futbol ailesindeki hakemler, kulüp başkanı, yönetici, teknik adam ve futbolcular. Ve bunların TC kimlik numaralarını verip bunların bahis hesabı olup olmadığını, varsa kimlerin bahis hesabı olduğu konusunda bunlarla ilgili resmi makamlardan talepte bulundu. Bununla ilgili mesela geçenlerde benim elime gelmiş ve ben bunu TGRT Haber'de paylaşmıştım. Hani mesela şöyle diyebiliriz, 15.756 defa bahis oynamış, 5400 defa bu oynamış olduğu bahislerden kazanç sağlamış kulüp başkanı var. Futbolcu var, teknik adam vardı. Şimdi federasyon başkanımız çıkıp bahis hesabı olan hakemlerin sayısından bahsetti. Bu hem yurt içinde hem de yurt dışındaki bahis firmalarında hesabı olan kişiler. Bunlarla ilgili kaç defa kazanç sağladıkları konusunda federasyon başkanımız henüz bir paylaşım yapmadı. Bu paylaşımı da zannedersem önümüzdeki günlerde ya kendisi yapar ya da biz bu bilgiye ulaşırsak buradan biz bunu kamuoyuyla paylaşırız.
Evet. Hı hı.
Bu çok ciddi bir sıkıntıdır aslında Gülden Hanım, futbol ailesi açısından.
Evet.
Bu nereden kaynaklanıyor? Hem bu müsabaka sonucunu etkileme açısından, yani bu iş şike olayına giriyor ki bu çok tehlikeli bir şeydir. Geçmişte İtalya'da Juventus bu nedenle küme düşürülmüştü. Bununla ilgili geçmişe doğru gidebiliyorsunuz. Bununla ilgili bir zaman aşımı yok. Eğer Futbol Federasyonu resmi makamlarca bir hakemin müsabaka sonucunu etkilemeyle ilgili bir bahis şikesi yaptığını saptarsa bununla ilgili işlem yapacaktır. Onu söyleyeyim açıkça. Bu önemli. Bununla ilgili Futbol Federasyonu talimatlarında bir zaman aşımı yok. Bu çok önemli. Biz şu anda yapılacak olan hadise şu, Türkiye Futbol Federasyonu şunu yapacak. Türkiye Futbol Federasyonu müsabakalarla ilgili oynanan bahisler konusunda Spor Toto teşkilatından ve bakanlıktan bir talepte bulunacak önümüzdeki günlerde. Bu talep şudur, onu söyleyeyim. Bu talep müsabakalara hakem kararları üzerinden oynanan özel bahislerin ortadan kaldırılması. Bunun altını çiziyorum. Bir müsabaka oynanıyor diyelim. Gaziantep Fenerbahçe bugün oynanacak.
Evet.
Bununla ilgili bahis şirketleri hakem kararları üzerine özel bahisler açıyor. Yani kaç tane sarı kart çıkar, kaç tane kırmızı kart çıkar, bu hakem VAR'a gider mi gitmez mi gibi konularla oynanan bahisler var. Futbol Federasyonu'nun burada öncelikle istediği konu müsabakalara hakem kararları üzerinden bahis oynanmasının önüne geçmek. Bunu yapması bir numaralı hedefi bu konu şu anda.
Bu zor bir şey mi Tahir Bey?
Futbol Federasyonu bu yapacak.
Bu bahsettiğiniz zor bir şey mi? Yani önüne geçilmesi adına.
Şöyle, aslında tabii kolay değil ama çok zor mu? O da değil. Çünkü buradan bahis firmaları bir kazanç sağlıyor. Bahis firmaları bir kazanç sağlıyor ve buradan bir gelir elde ediyorlar müsabakalar üzerine. Şimdi burada yapılacak hadise şudur. Gülden Hanım, bundan yaklaşık bir ay önce Ankara Spor Nazilli Spor karşılaşmasıyla ilgili Türkiye Futbol Federasyonu kulüp başkanından yöneticisine, futbolcusuna, masörüne birer yıl hak mahrumiyeti cezası verdi. Bahis oynadıkları gerekçesiyle ve bunu sapladılar. Yani bugün bizi izleyen seyircilerimiz Google'dan buna ulaşabilirler. Şunu söyleyeyim. 1500 defa küsuratını atıyorum şimdi. 1500 defa bahis oynayan kulüp başkanı var bu ülkede. Yani 2000 defa bahis yapan futbolcu var. Bunlar saptandı ve bunlarla ilgili Türkiye Futbol Federasyonu disiplin talimatının 57. maddesi kapsamında bu kişilere yaklaşık sayıları 30'u bulan, yani içinde kulüp başkanı, yönetici, futbolcu, masör olan yaklaşık 30 kişiye ortalama bir yıl olan hak mahrumiyeti cezası verdi.
Peki.
Bak bu çok önemli.
Hı hı.
Bu zaten Türkiye Futbol Federasyonu'nu, bu olay zaten geniş kapsamlı bir operasyon yapmaya itti.
Evet, bir başlangıç aşaması oldu.
Dediler ki bu işin içinde tabii başkanı var, yönetici var, futbolcu var.
Buyurun. Evet. Bir cümle alayım, son bir cümle Tahir Bey.
Evet, bunlar var. Hakem var mıdır diye baktı ve içinden çok ciddi derecede bir sonuç çıktı.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olunuz Türkiye Gazetesi yazarı Sayın Tahir Kum. Bugünün sıcak gelişmelerinden sevgili izleyiciler, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu'nun özellikle hakemlerin bahis hesaplarına ilişkin yaptığı açıklamanın detaylarını aldık ve bununla birlikte bu saati noktalıyoruz. Saat başında yeniden birlikteyiz.